Yalova'da sizin kanalınızla duyurulan adaylığımla ilgili haberden sonra deyim yerindeyse bir algı karmaşası oldu. Öncelikle bu vesileyle ona bir açıklık getirelim. Sanki yeniden belediye başkanlığına adaymışım algısı oluştu. Bu yönde gerek sosyal medya hesaplarımdan gerekse telefonda çok sayıda arayan Yalovalı, Yalova dışından partililerim, arkadaşlarım, dostlarım, hemşehrilerim oldu. Öncelikle hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani yeniden bu kutsal göreve beni layık görmeleri, istemeleri gerçekten benim için güzeldi, anlamlıydı. Yüreğimi okşadığını ifade etmek isterim. Ancak haberin de altında sizin de yazdığınız gibi ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4-5 Kasım'da yapılacak kurultayında parti meclisine adayım. Tabii siyasetle veya Cumhuriyet Halk Parti ile yakından ilgilenmeyenler, iç içe olmayanlar konuyu tam olarak bilmiyor. 60 kişinin seçildiği bir anlamda partinin yönetim kurulu ki onun içerisinden de 15 kişilik merkez yönetim kurulu oluşturuyor. O tabii ki genel başkanın takdiri oluyor. Bu şöyle önemli. Yaklaşık hafızam yanıltmıyorsa 1372 kurultay delegesi oy kullanacak. Bunlar 60 aslında, bir de 20 bir kültür bilim platformu var. Daha ziyade akademisyen kökenli uzmanların seçildiği 80 kişiye tamamlanıyor. O 80 kişiyi seçecek bizim kurultay delegeleri bu büyük kurultayımızda 4-5 Kasım'da. Ben aday olmaya geçen hafta karar verdim. Düşünüyordum. Geçen hafta oluşturdum. Daha sonra birkaç arkadaşım, dostumla görüştükten sonra daha onlarla tam kesin kararı netleştirmeden farklı farklı yerlerden telefonlar gelince artık bunu açıklama gereği duydum. İlk kez de sizin kanalınızda Yalova'dan duyurmuş oldum. Şucu bucu denmesi Cumhuriyet Halk Parti'de pek hoş karşılanan bir durum değil ama şartlar o konuma da getirdi. Ben kimseden icazet almadım. Partinin kurumsal kimliğiyle ilgili, siyasetle ilgili bir şeyler yapılması gerektiğini, sorumluluk alınması gerektiğini, artık taşın altına elin değil kafanın sokulması gerektiğini sokakta gördüm yine. Epey zamandır sokağa da çıkmıyordum Yalova'da. Bir 3 saat geçirdim geçen hafta ki karar almamda da etken oldu. Yalovalıların yollarını değiştirip önümü kesip bana sordukları sorular, söyledikleri bu kararı almamda etken oldu. İnşallah tabii oraya seçilmek çok büyük onur ve gurur. Kolay bir süreç değil. Ama ne olursa olsun bu yola çıktık. Kaplumbağanın Hacca, Hicaz'a gittiği gibi en azından denir ya uğrunda ölmek de var diye bu işe soyunduk. Ben başarıyla çıkacağımıza inanıyorum. Şimdiden burada görüştüğüm telefonda özellikle bana koşulsuz destek veren bütün Türkiye genelindeki partili dostlarıma, arkadaşlarıma, kurultay delegelerine, üyelere, partinin sempatizanlarına çok teşekkür ediyorum. Önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Önemli olan Türkiye'dir. Cumhuriyet Halk Parti'deki yaşanacak her güzellik Türkiye'ye direkt yansıyacaktır. Türkiye'nin kaderini de değiştirecektir.